Görüyor musun?
Neredesin lan? Bakayım bakayım. Dur lan. <laughs> Mesela.
Azam azam.
Oo iyiymiş. Şey değil mi ya bu Far Cry'da?
He.
Şu bıç atıyoruz ya. O değil mi ya bu?
Kunai bu. Buna kunai deniyor.
Zaten kendi oyunu. İstediği oyunundan parça parça alıp oyunlara getirebilir yani. Hepsi kendi oyunu.
Yapıyor zaten.
Hepsi kendi oyunu zaten. Ne sıkıntı?
Sen Fisher dayıyı getirdi ya en son anasını satayım. Kopyaladı.
Hayır yani zaten kendi oyunu.
Mete abi çok seviyor sen Fisher dayıyı.
He.
İstese Far Cry'da o olayı getirir yani adamın oyunu değil mi sonuçta?
He. Evet.
İsterse getirir, isterse getirmez. Hayır çalma diye bir şey de olmuyor biliyor musun kendi oyunu olduğu için.
Metin Başkan sen Fisher'e bayılıyor ya.
Evet. Evet.
Metin abi.
Ha.
Metin abi zaten sever ya.
Bomb locations are secure.
Neyi lan?
Sam Fisher.
Hasan sen Fisher'i sen seviyor musun lan?
Sen bir şey yenen de bir kere kaç yıldan beri kaç yıldan beri yeni kaç yıldan beri oğlum kaç yıldan beri yeni oyun getirmiyorlar.
Ben oynamadım ki ya o karakteri ama karakter olarak güzel karaktere benziyor yani.
Ubisoft duyura duyura amına koyayım remake'ini duyurmuşlar gerizekalılar.
Ubisoft'tan beklenecek.
Lan ben oyunun yeni oyunu çıkması 2013'ten beri bekliyorum. Orospu çocukları bir de remake
Metin abi.
Sence o kadar kişi yeni oyun yapmıyor.
çıkartıyorlar ama
Remake'e gidiyor. Ubisoft sence yapar mı? <laughs> İyi soru.
Ubisoft'u sikeyim amına.
Metin abi hani şöyle bir şey var.
Şurası geliyor.
Bu gidişle yani biz yaşlanırız ancak yeni oyunu gelir.
Füze atıyor.
Yo ben oyunu mesela çok seviyorum lan ne olur sanki bir yeni oyunu çıkartın am.
Aa açıyor.
Ya zor değil ki ya. Zor değil ki.
Aa çıldıracağım.
O değil ki oğlum 2013'ten beri Splinter Cell oyunu yapmıyorlar ki pezevenkler.
Hala mı oradasın? Evet alamayacağım.
2013'ten beri diyorum bak.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Aa. Açılımı da atsaydım ya keşke. Ölmedi kadar.
Burada biri var ya.
Aa bir kapkan yedi.
Ağzına kırayım.
Hasan ağzına.
Ananı.
Aa, ağzına yedi Hasan abi. Hasan abi.
Yiyecektim. Neyse anca kendime basıyorum.
Yedin zaten. Hasanlar girdi içeriye.
Hayır hayır. Ya hayır.
Oğlum sesini duymadın mı şeyini? Mevri'yi? Ben dedim ya.
Ya kaçtı, kafam karıştı.
Bizim takım çöp ya. Vallahi bak.
The bomb defuser has been successfully deployed.
Ayaklı çöp. Adam shotgun oynuyor anasını satayım.
<laughs> Abi oy.
Allah'ım malı. Bu da kabeyi oynuyor. Mallar sil.
Abi bu ne? Oğlum ne yapıyorsun?
Allah'ım malların içine düştük anasını satayım.
Ya abi Montaine'in
Oradan C4 falan atıyor anasını satayım da adamlar aldı. Bir şey diyeceğim, burayı neden barikatladı? Hangi akıllı bu? Şurayı barikat.
ben barikat atmadıydım ya. Ben sadece şey attım.
Oğlum niye barikat?
Reinforce.
<laughs>
Oğlum barikat atmadım. Barikat atmadım.
One friendly
Öldü.
Aa kör oldum anasını satayım.
operator remaining.
Aa ne?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Yok artık. Karşım takımların isme bak. Zırhlı adam var. Isaac var. Isaac 442 var. Innovation var.
Innovation and you. <laughs>
Karşı bizim takımda da Lexi Dolar var.
Evet, ben yolunu bulacağım onu.
Hı. Innovation you Philip.
Lexi Dolar var.
Innovation and you. Tabi.
And you and
He.
Tabii ki. Tabi efendim.
Innovation.
Hatta şimdi ben bir kayıt alacağım. Mala bağlayacak. İyi izle bak.
Lan alak aynı yeri, bir şey olmaz.
Not the same place guys yazıyor.
Sorun olmaz. Dert etme, nasıl yazacağım? Don't problem.
Don't problem.
Sorun etme bu. Problem yok.
<laughs> Bro bro bro.
Sorun yok, açamazlar hiç.
Bro. Blo blo blo.
<laughs> Blue blue blue.
Ben bu sefer vuracağım. Meyveyi vuracağım.
He.
Secure the bombs.
Ben de bari şey yapayım da Thunderbird alayım. Thunderbird.
Burayı açamayacaklar. Ben buraya öyle bir kayıt atacağım ki.
Çü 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 çü.
Ağlayacağım.
Şimdi ben buraya atarsam büyük ihtimal olmuyor. Şuraya koyayım bari. Abi reinforce atalım ya lütfen. Reinforce'larımızı atalım gençler. Baylar bayanlar reinforce'larımızı atalım. Arkadaki amca <laughs> 1 lirasını vermemiş.
Arkayı kapatmayı düşünen bir Allah'ın kulu var mı peki?
Var ya ben
Evet.
şey yapıyorum maalesef ki işim var.
10 seconds.
Görmüyor musun kardeşim?
5. Op 4 has found a bomb.
Ben ölürsem en azından can vereceğim.
5 seconds.
Şey yaptım özelliğimle.
Niye kapattınız?
Op 4 has located a bomb.
Aa, gene başlıyor biz ya.
Be ready for hostile action.
Nereye nere?
Şuraya.
Orayı ben kapattım desem.
Orayı niye kapatıyorsun? Oyunda açılar önemli, sen inadına açıları kapatıyorsun.
Ne bileyim oğlum ya neresi kapanacağım desem. Ben her yere reinforce atarım.
Oyunda açılar önemli, sen inadına gidip açıyı kapatıyorsun. Ne yapacağız sen lan?
Ya neresi reinforce <laughs> şey. Nereye reinforce atıyorsa oraya gidiyorum.
Buraya gene şuraya açacak ha.
<laughs> Şu şey yapayım da bakıvereyim.
Böyle buraya bir daha vursun da ben bunu bir geberteyim.
Bakıvereyim.
C4 aç.
Bunun kimse yok.
Senin olduğun yerden basacaklar bu sefer muhtemelen.
Aslında ağzını kırdığımını.
Hiç açamaz. Sen senin olduğun yere basacak Hasan.
Ben şeydeyim ya, senin yanındayım işte.
Gene pikte. Arka geliyor galiba.
Har har.
Hasan senin olduğun yer galiba.
Oraya buraya bakıyorum ama.
Gözüktü.
Ya gelin oğlum ya. En kriz geçirdiğim, en sevmediğim şey ya.
Geç geliyorlar. Arka aynen arkaya geliyorlar.
Bu taraf değil mi? Benim bulduğum yer.
Evet senin olduğun taraf. Yana var. Montaigne var.
Nerede lan?
Ayağını satayım ölmeden. Yana var. Koridor.
Senin kafana tüküreyim. Hayır.
Demiştim ya koridorda yana var diye.
Hayır.
Aa can aldım lan easy.
Bir can daha alabilsen hoş olur ya.
Evet. Evet.
Oo.
Ananı sikeyim tam ağzımı.
Şu şeyin olduğu yere girsene, barikatı.
Tam ağzımı.
Aa, arkamda var. Ananı satayım.
Oo bu ne abi?
Arkalı önlü tecavüz oldu.
One friendly remaining.
Önlü arkada dalıyorlar. Abi. Pompalı ne gözünü seveyim.
Ya bu mal ya. Vallahi bak şatkanla ne yapmaya çalışıyorsun ya?
C4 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 bari C4 bari C4 ya.
Mal herif ya.
Ha, bu sefer olmaz olmaz yapma.
C4'la da ölmez ki.
Yapmaz.
Lan alma gel bunu.
Claymore var, Claymore var, Claymore, Claymore.
Adam kurmuyor.
Op 4.
Claymore'a gider ağzını kırayım ya.
Claymore görmez bu kör anasını satayım.
Abi Claymore basacak.
Oğlum üzerine yürü. Ne?
Abi var ya harbi mi? <laughs>
Oğlum bu ne saç? Oğlum adam cidden kırmadı mı? Sen dalga geçiyorsun.
Abi.
Oğlum bu adamın şansa bala almadıysa ben bir şey bilmiyorum.
Talla şu adamdaki bal olacak arkadaşım, ne dersen de.
He.
Şu adamdaki baldan olacak.
Hasan ki şey versenize, penthouse versenize. Ben dolaşacağım ya. Side içi durmayacağım. Beni salın. Ben giderim.
Tam şey veriyoruz oğlum işte.
Ben dolaşacağım.
Ben bir dok alayım ben. Ya da ruh alayım ya, bir çelik yelek.
Ben dolaşacağım.
İkinci el çelik yeleğimiz bulunur.
Ben dolaşmaya gidiyorum. Gideceğim.
İyi tamam, eve gelirken şey al. Pirinç, <laughs> yağ, salça, yumurta al gel.
Tamam, Almanya'daki yerlere söyleyeyim, yerlere alır gelir.
Tamam. Zaten gelmem bir ayı bulur.
Secure the bombs.
Anca.
Anca gelirsin. Arkadaşlar ikinci el yeleğimiz var. Alın, bitmeden alın, bitmeden.
He. He.
Yeleklerimiz ikinci eldir.
Elim yamuldu lan takarken.
<laughs> Metin abi tarafından test edilmiş olup sıfır orijinal kıvamındadır.
Op 4 has located a bomb.
Metin abi yerken ufak tefek mermi izleri bulunur.
Plan your defenses accordingly.
Hiç dert etmeyin. Sıkıntı değil yani. Metin abi denedi yani. Bundan önce kendisi ufak bir deneyimledi yani onu. Metin abi iyi biliyor yani. Burada mısın Metin abi?
Down to 10 seconds.
Hı. Ne biliyorum ya, buradayım buradayım.
Ne yapıyorsun lan?
Yani.
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ben site'da durmayacağım ya.
Evet.
Gerçi hani bu haritanın da nerede ne yapılacağı belli değil ama işte.
Hı.
Allah sen etmiyor oğlum ya. Ya işte sonra diyorlar oyunlar niye bazen oynanmıyor? Haritayı güzel yapmıyorsunuz ki abi.
Evet.
Oynanabilir olsun. Ay senin ağzına tükürem. Öyle bir yerde kaldım ki. Nerede? İyi bizimkiler alıyor, bizim dolar arkadaş alıyor.
Ay.
Aa burada burada burada. Burada lan.
Evet.
Hasan çık, Hasan çık çabuk ol.
Spotted by hostiles. Fall back.
Orada diye sıktım ha.
Uf aldım. İyana tam şeyini yolluyor daha özelliğini. <laughs> Yollarken aldım adamı. Ha şey buradaymış lan.
Ya burada mı?
He burada. Burada kimse yok zaten. Şurayı kapatalım. Kapatıveri gari. Kapatıvereyim.
Gerçekten biliyorsun değil mi? Ha, Monte mi düşmüş lan? Ha burayı açtıydım anasını satayım.
Bu da Ace bu da.
Aa burada. Sileç burada, sileç burada. Kafasına düş.
Ne tarafta?
Ya öldüm ya. Şey tarafından sayda yakın, hangi sayda ama göremedim.
Op 4, last operator standing.
Ace burada.
Aldınız herhalde ya. Aynen öldü ya. Ben gene kameralara bakayım da yardımcı olabileceğim bir şey varsa yapayım. Hadi lan.
Ace uzundaydı. Şuradaydı.
Oğlum hiçbir yerde yoktur ha. Gözükmüyor. Burada yok. Ha gördüm gördüm. Gördüm burada. Çıkıp alabilirsiniz ya biriniz. Ya yere yattı, yere yattı. Kalktı gene.
He.
Şu an ayakta duruyor. Yere yattı gene. <laughs> Ayakta. Herhalde yere yattı herhalde, yanlış görmedim. Alırsın ya. C4'un var mı Tala?
Yok yere.
C4.
Biz geç ona hani lokum diyoruz ama hani
Loçkum.
lok. Playtime. Oğlum ne playtime'ı? Bir kişi var. Neyin playtime'ından bahsediyorsunuz ya? Bir kişi kalmıyor, playtime diyor. Nasıl? Ya müthişsiniz ya. Hayır, bir kişi kalmış zaten. Bir kişiye iki kişisiniz. Bir şey olmaz ki. Biri alır mutlaka.
Kişi 10 kişi. Yani bir kişi 10 kişi değil mi aslında?
Oğlum hadi la. Abo sen nasıl dayanıyorsun da ben dayanamam, rushlardım adamı.
Evet.
Alışkınım.
Ne lan? Oğlum bu Rainbow sabır işi kardeşim.
15 seconds.
İşte o sabır bizde yok kardeş.
Rainbow sabır iş.
Ha sabırla bekledi ve aldı, helal.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Tebrik ederim. İşte işinizi ben bekleyemediğim ve rushladığım için büyük ihtimalle ölüyorum hep.
İnce açı bekliyorum.
Ama ne yapayım, seviyorum rushlamayı.
Ya bu oyunda rush oyun değil bu. Ölürsün.
Niye la? Ölmem la ben.
Sen Spoit'san başka. Spoit rushlar. <laughs>
Onun ismi yanlış.
<laughs>
Onun ismi Boyd.
Spoit rushlar hepsini vurur. O adam öyle. <laughs> Tek Rainbow Kuan'ı değiştiren sakat o.
Dur la.
Başka birini görmedim şu ana kadar.
Ya ama deneyimlemeden de bir şey bilemezsin.
O adam cidden sakat.
Şimdi sen
Evet.
Her türlü spawn atıyor. Dışarı çıkıyor. Her şey yapıyor.
ya biz onun gibi denemiyoruz ama hani sonuçta bu adam denemeden de bilemez yani, denemek lazım.
İşte Tala, işte Talha da onun 2.0 versiyonu.
Ya ben dışarı çıkıp durmadan spawn mı atıyorum?
Ya hiçbir şey yaptığı yok.
Evet yapıyor ya.
Oğlum yılda bir yapıyorum.
Sabırla bekliyor ya.
Ben beklerim. Açtım.
Hayır yani işi gücü bekliyor. Ben
We need to
Ben
hiç o kadar
locate a
beklerim.
sabredemem. Ben mutlaka bir yerden gitmem lazım yani.
Bir de görmüşsündür. Bak beklerim. Bir de görmüşsündür ince açı tutar. Böyle kabak gibi göstermem kendimi. İnce açıyla da falan.
Hayır bekliyor. Aynı yerde yani mükemmel bir sabır.
İnce açı.
Ben o kadar
Ben sabırlıyım.
Katli noob musun?
bekleyemem.
Ben beklerim.
Your drone has found a bomb.
Sen katli noob musun peki?
Abi ben var ya, ben dayanamam ya. Bende öyle bir şey var. Adamın orada olduğunu bilsem bile gidip rushlarım arkadaş.
Ben başlamam.
Öleceğimi bilsem bile alırım.
Peki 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 Tala katli noob mu peki?
Denerim. Yok.
İmkanı yok. <laughs>
Kendisi bile söylüyorsa ben ne diyeyim.
Ama şöyle bir şey var.
Yani
Metin abi. Şimdi sen sürekli bu oyunu oynasan inancın
10 seconds to insertion.
Evet.
olsun ki senden mükemmel oynayan bir oyuncu göremezsin.
Insertion in 5 seconds.
Çünkü oynarsın sürekli ama hiçbir zaman hiçbir oyun oynamayacaksın.
Doğrudur. Evet.
Sabah açacağım bu oyunu, akşam bu oyun kalacak.
The bomb's location and defuse it.
ben bana doğdum ya.
Öyle yani.
Ay anan.
O impossible.
Yani sadece bu oyunu oynasan mutlaka alışırsın. Spam'a da alışırsın, oyununu da oynarsın.
İşte o impossible olur.
Ama işte ben öyle bir adam değilim işte, öyle bir şey var.
İşte o impossible. İşte o impossible. Biz öyle bir adam değiliz işte.
Ben sevmiyorum arkadaşlar. Ben istediğim gibi her oyunu oynamak isterim. Deneyimlemek isterim. Elimden geldiği kadar. Tabi bu sıralar sağ olsun deneyimlemekten hiçbir şey yapamıyoruz. Deneyimleyemiyoruz bir oyunları. Ha sürekli dışarıda işlerimiz var.
Aynen.
Bir orada işimiz var, bir burada işimiz var. İş, iş, iş.
Aynen öyle Asoş.
Hayır iş.
Nasıl mu?
O aynen telefon arayayım adam şey sesi meşaz hasoş yazıyor.
Evet.
Oğlum ben saydı kaybettim.
Saydı kaybetme.
Ne yazsan?
Adam sen ne lan diyorum. Hasoş ne anasını kırayım.
He. Değil misin kız?
He, he kızım ben kız. Kızı olan kızım ben.
Neydi?
Ne? Nerede adam?
Dışarı çıkmış.
Çıksın. Ben bir tane daha drone yollayayım. Ha buradasın ha? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun Ela?
Eladır bela.
Güzel.
Biliyorum ki karizma attığın sesini duymadın mı sanayım? Ya arkadaşım harbiden sıkıntılısınız ya siz.
Ne oldu lan kısa?
Hı?
Of. Ela bela falan filan. Gözlerim ela. İyi.
İşte ben diyorum abi bu oyuna isim takanlardan biri varsa o da Metin abidir.
Evet.
Kimse değil.
Evet.
Ben şuraya bir Claymore. Belki Claymore'u tutma veririz. Severler. Ay okey. Burada bir de kamera. Allah'tan öldürdü ha.
Friendly, last operator standing.
Yoksa siz <laughs> yerim belli olacaktı.
Evet. Evet.
Cavcav baba dikkat.
Evet. Hacı Cavcav.
1 OpFor remaining.
Dikkat dememe gerek yok, adam aldı sal. Helal la tala. Helal la.
OpFor eliminated. Friendly mission successful.
Valla bu işi yapıyor moruk.
Ya bu işi. Ya biz şöyle diyoruz. Bu boku yiyor arkadaş.
Kardeşim bu boku yiyor.
Ya açılık yapıyorum sen düşün.
<laughs> Hayır ben asistlere çalışıyorum.
Evet. Tabii oğlum adam.
Bu ne? Asistle Talon'un önüne geçtim ya. 3 kill 4 asistim var. <laughs>
Tabii oğlum.
Abi ya hay pune kapi pati ne diyor amına koyayım?
Oğlum Kavine Salo Banu Alamare.
<laughs> Adam yeni dil uydurdu aslında.
Öyle yazıyor.
Marda
Anlamıyorum amına koyayım.
Adam öyle yazıyor bak ne yazıyor.
<laughs> Anlamıyorum amına koyayım.
Marda Mardatoni kafan kardo. Sıkıyor.
Metin abi sen bununla iyi anlaşırsın ha.
Anlamıyorum amına. <laughs>
He.
Mükemmel.
Aa, understand bardak mı?
Aa, understand bardak. <laughs>
Ne? A yazdı. Understand
A,
Onu anlıyorum moruk.
virgül bardak yazdı.
Onu anlıyorum moruk.
Bak A virgül understand virgül bardak yazdı.
<laughs>
İlginç bir.
virgül bardak mı?
We need to locate a bomb.
Hepsine virgül koydu.
No, no man me no speak this.
Oğlum nasıl bir İngilizce lan, kör oldu ben
31 yazan var.
Ya oğlum adam yazıyla manyak ya.
<laughs> 32. 32.
Ya Tala 32 yazdı git.
<laughs>
Manyak.
O siki.
Drone has located a bomb.
Ya sayı bizim insanoğlu pisletiyor ya. Sayının bir suçu yok ki. Sayı sonuçta topladığın zaman her zaman o çıkmak sonucu lazım yani.
Vallahi. Oğlum bir yaşta iki yaşa gelince çok sıkıntı. Bir 31'e gelince bir de şeyin İngilizcesi de.
Ah be Bizans.
Evet.
10 seconds to go.
Kim çıktı ya?
Biz Rainbow Six elle biz ya, yapacak bir şey yok. Oyunu geberse de oynuyoruz. Nasıl sen Overwatch oynuyorsun, aynı mantık.
5 seconds to go.
Gökkuşağı altı kuşatma.
Aynen.
Türkçesi öyle geçiyor.
Proceed to bomb location.
Aynen aynen.
Ya ben niye burada durup duruyorum?
Zaten Rainbow'un adı zaten Rainbow demek farklı bir şey demek olduğu için.
Aa, çıldıracağım.
He.
Ha şey mesela boşuna deme mesela kutuların üstüne Rainbow yazıyorlar mesela.
He. He.
Rainbow şeyi.
Rainbow eskiden daha güzeldi.
Evet.
Çok bok çıktı.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Evet.
Çok güzeldi.
Yani yapacak bir şey var mı? Yok.
Ubisoft kendi elleriyle ben bunu Valorant yapacağım dedi ve yaptı.
Evet. Evet.
He.
VLRT 2.0 şey VLRT 2.0 yaptı hem de paralı versiyon.
Valorant oynayamıyor musunuz? Gerek yok. Rainbow yeni Valorant.
Kardeşim bu VLRT 2.0.
<laughs> LGBT bundan daha iyi anasını o zaman.
Onda pik bulamazsın. Evet, server var, bu da yok.
Ha işte.
Ya Türkiye'de Rainbow çok oynayan Türk oyuncusu yok normal. Hiç yok. Açık konuşayım.
Abi, o yüzden adamlar da bizi siklemiyor zaten mantıken.
Of, biri ağzına sifon yedi.
Oynamayan da değil abi.
Afiyet olsun.
Umursamıyorlar oyunlarını eskisi gibi. Hani oyunlarını artık eskisi gibi umursamıyorlar yani. Çok da bana ne yani kafası bir şey bu.
Öyle zaten. Öyle zaten.
Ay! Mozi var ya.
You must recover the defuser.
Mozi az.
Takım gene gidip ölüyor.
Öyle zaten aslında.
Hay senin. Ya ben kapkan olduğunu bildiğim halde yaptım harekete bak ya.
Evet.
Ay.
Evet, gidip ölelim bari ya. Hep kazanıyoruz. Biraz kaybedelim.
Ya <laughs> ya niye öyle diyorsun oğlum ya?
Friendly, last operator standing.
Çok kazandık oğlum.
Ya ne kazandın oğlum işte kazan işte anasını ya.
Ya arada kaybettim.
He.
Reportlarım hasenet Allah. Takımı sabote etmekten. <laughs>
Kim gidiyor?
Arkadaşını vurdu, arkadaşını vurdu. Karşı arkadaşını vurdu manyak ya.
He.
<laughs> Hayır Tala kaybetme istesek de kaybedemiyoruz. Adam arkadaşını vurdu. Hayır bizim doğamızda var Allah'ın izniyle kazanmak.
Aynen öyle.
Adam kendi arkadaşını vurdu Metin abi yani.
Hı.
Ne bekliyorsun ki?
E, yani.
Böyle bir mükemmel bir oyun işte bu da.
Aynen öyle Asoş.
Ya Hasoş ne ya? Kafanı koparacağım şimdi senin Metin abi. Hasoş ne şerefsiz.
Evet. Öyle güzelsin değil mi kız?
Kızım ben. Manyak ya. Manyak sapık.
Arayın 155'i.
Evet.
Bak ararın.
Evet.
Ararın 155'i.
Bak 155 ararım, polise veririm. Burada kürtaj yap.
Ararın. <laughs>
Öyle diyor. Burada kürtaj yap ya.
Ya Allah'ını seversen.
Abi ben satayım.
Op 4 eliminated all.
Allah.
Ağzıma kapkan yedim. Ondan sapıttım.
Bir de bakalım hele şu 22.10.2 sürümüyle
<laughs>
He, pek bir şey yok ya.
test yapmışlar da. Bir test yapmışlar da.
Ağzıma kapkan yedim.
Eski sürümle.
Pek,
Afiyet olsun bebeğim.
Şaşırdım Metin abi, VHQ'le getirmişler.
evet.
Hayır, desteksiz VHQ'le niye getiriyorsun kardeşim sen?
V'yi V,
Hayır.
V'yi köle mi getirmişler lan?
He bu VHQ'le. Onaylı.
Vay,
Microsoft onaylı bu. Sen bakmadın mı abi?
vay amına iyiymiş. Ya pek öyle bakmadım.
Şimdi CS'de şöyle avaraça bakalım bir.
<laughs>
Bak bakalım.
Bu eski sürümde 340 alıyormuş. Yeni sürümde 333 FPS'e düşmüş.
Vay anasını sayın seyirciler.
Evet.
Durdurup bakıyorum. Rocket League'de
Oraya gittik.
357 alıyormuş eskisi.
Evet.
Yenisi bir dakika. Göremiyorum. Yenisini göremiyorum.
Need to use your drone to locate a bomb.
Bak şimdi eskisi 353, bir dakika 380'den ne ya?
Evet.
396 alıyormuş. 385'e düşmüş Metin abi. FPS düşüşü olmuş.
Site nere? Sorma site.
Ağzını kırayım. Bu ne saçma Metin abi.
Ha.
FPS
Site orta katta ya.
Evet.
yükseltmesi. Hayır, o zaman 22.10.1'i yükleyin yani. FPS düşüşü olmuş. 396'dan 385'e düşmüş. CS'de de aynı düşüklük var. Saydı bilmiyoruz tabi.
10 seconds before insertion.
Neyle oynayacağız abi? Müneccim miyiz?
Nok.
Nasıl oynayacağız? Ha, buldum lan.
Oğlum ben
Ne?
Buldum buldum.
abi ben duydum saydım nerede olduğunu duydum ben.
Aferin.
Drone has
Buldum.
Evet.
located a bomb.
İyi.
Bulmana gerek yok, ben duydum zaten yerini.
Found a bomb.
İyi iyi. Ben...
Make your way to its location and defuse it.
Selamünaleyküm.
Oo.
Aleykümselam. Şao.
Eyvallah. Hoş bulduk.
Yani çok ses geliyor ya. Kısmamışım da.
Hı.
Kısayım, şey yapayım da. Video çekiyoruz, çok ses geliyor ya. Aa, şey, sesini kısmamışım da.
İyi lan. He.
Gelen kişinin. Videodaydım da böyle.
Evet.
Oğlum bak bana.
Evet.
Ben eski makroculardanım.
He.
Tamam mı kardeşim? Benim kendi elim makrodur.
Makro. Evet. Kendilerine makro diyen var yürek lan.
Ne? Ha, nasıl? What?
Oğlum bak bana artistik yapmayın tamam mı kardeşim?
Hasan bir daha sıksana.
Ne abi arka arka. Ya abi arkadan Caveira geldi yoksa ağzına ediyordum ya.
One OpFor remaining.
Şerefsiz ya.
Evet. Şerefsiz.
Helal lan sana adamla.
OpFor eliminated.
Ağzına tükürdüğümün
Friendly mission successful.
Ha.
şerrosu. Arkadan geldi yoksa ben önümdeki adamı da alacaktım. Caveira sağ olsun arkacılık yaptı.
Nok kardeş. Susturucuyla.
Evet.
Blitz baba. Birinci ya ne yapsın?
Oğlum sen Sledge'den nasıl öne geçtin sorabilir miyim?
Evet.
Ne 6 asistim var oğlum, 6 asist.
E ben amına koyayım onu.
He.
Ne yaptın sen?